İrem ve Yiğit, yani ben, ailenizin emlakçıları bugün Şişman ailesini bir yuva sahibi yapacak. İstanbul Anadolu yakası Pendik'teyiz.
Ve Şişman ailesine bugün yeni bir yuva yapmak için geldim.
Yeni evlenecekler.
Evet, zaten en güzel kısmı da o.
Tek eksiğimiz gelinimiz yok bugün.
Ben... Evet.
Hanımefendi çalışıyormuş Denizli'de şu anda.
Ama çok büyük şans.
Evet.
Neden? Hanımefendinin eşi, görümcesi onların yuvasını hazırlamaya çalışıyor. Gerçekten çok şanslı.
Evet. Siz de hazırsanız ailemizi bir tanıyalım. Sevgili annemizden başlayalım isterseniz. Nesrin Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nesrin Şişman, elli üç yaşındayım, ev hanımıyım. Oğlum Şum'a güzel ev bakmaya geldik. Yeni evlenecek, güzel kızım da yanımızda, birlikte geldik.
Güzel bir aile tablosu.
Evet.
Birgül Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, Birgül Şişman, yirmi altı yaşındayım. Lojistik firmasında çalışıyorum. Ee, kısmet olursa abime, gelinimiz Sedef için ve abim için ev bakacağız.
Süper.
Bakalım.
Sedef'le aran nasıl?
Sedef'i çok seviyorum ama bakalım annemle iyi anlaşabilecek miyiz ev konusunda?
Gerçek.
Evet. <laughs>
Pardon, ben doğru mu anladım? Sedef'le çok iyi anlaşıyorsun ama annenle mi anlaşamıyorsun?
Yani devamında görelim diyelim.
Tabii, ay, bakalım bize ne sürprizler bekliyor
<laughs> Evet.
Beraber yaşıyorsunuz
o zaman.
Sürpriz diyelim.
bu arada. Tamer Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tamer Şişman, yirmi sekiz yaşındayım. Bir mağazanın müdürüyüm. Doğma büyüme İstanbulluyum ama aslen Denizliliyiz. Ee, eşim Sedef şu an Denizli'de bir özel bir hastanede çalışıyor. Kendisi çalıştığı için buraya gelemedi. Ee, ama geldiği zaman tuttuğumuz evi beğeneceğini düşünüyoruz.
Müstakbel eşiniz peki ne, Denizli'de e, o buraya mı gelecek?
Evlendiğimiz zaman kendisi buradaki bir özel bir hastanede göreve başlayacak tekrardan. O yüzden biz de onun hastanesine de yakın da bir ev tutmak istiyoruz.
Olsun, çok güzel.
Pendik bölgesinde.
O zaman anneniz de, yani Nesrin Hanım, siz de herhalde bu bölgede oturuyorsunuz Pendik'te.
Evet, evet, yakın yerlerdeyiz.
Yakın bir muhitte olacak gibi.
Evet, doğrudur.
Peki gelelim en güzel soruya. Nasıl bir ev arıyorsunuz? Sizi nasıl bir ev mutlu eder?
üç artı bir, e, sağlam, güvenilir.
Yeni kiralayacağımız ev için ailemizin ayırdığı bütçe nedir?
yirmi dört bin e, olarak bir bütçe ayırdık. Umarım e, istediğimiz e, güzellikte ve fiyatlarda evleri bulabiliriz.
İsterseniz sizleri fazla bekletmeyelim.
Ben başlayabilir miyim önce?
Evet, şimdi ben onu diyecektim. Yiğit'le başlayın. Ben burada kahvemi yudumlarken, sizi sakin sakin beklerken siz gezin gelin, sonra da seçeceğiniz eve doğru benimle yol alalım.
Evet, sizin için ayarladığım ilk evi görmeye gidelim isterseniz.
Tamam.
Yola çıkalım mı?
Çıkalım.
Çıkalım.
Tabii çıkalım.
Hazırız.
Buyurun, beni takip edin.
Sizleri bekliyorum burada ben sabırsızlıkla.